Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinden en güzel, en özel ve en muhteşem kareleri bir araya getirdim ve sizler için sunuyorum. Can ve Demet severler için onların en güzel, en özel, en muhteşem ve en romantik karelerini hep sunmakta devam ediyorum. Siz de emeğime saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Ve bol bol yorum yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.